Herkese selam arkadaşlar. Bugün Dede, Heci ve Enes'le birlikte yargıda atmaya girdik. Dede parçalayacağım dedi. O yet- yaş yetmiş iş bitmemiş dedi. Hadi bakayım görek dede. Ula oğlum bura ne?
Aha fişek buldum.
Vallahi hadi.
Fişek buldum vallahi. Nereye gitti lan o?
Nereye attın lan?
Size doğru attım ama nereye gitti belli değil. Ana havaya gitti. Süper havaya yardım yolda dedi.
<laughs> Yemin et.
Vallahi.
<laughs> Harbi geliyor lan.
Ne oluyor la?
Ne oluyor lan? He?
Tank geliyor dedi, tank. Senin Balkan savaşlardaki kullandığın tank geliyor.
Ha iyi o zaman iyi.
Ne indi? Tank indi, gel. Dedeyi bir gezdirek. Dede gezmeyi seviyor musun dede?
Severim ben gezmeye, ne tank. Öyle o maymun ezer beni valla.
<laughs> Maymun elleme lan dede. Dede kaç.
Öyle gelmiş üstüme.
Dede kaç. <laughs>
Öyle onu et tasmasında kumurun.
Ulan maymun dur. Ulan adam
Öyle eşek sıpası ya. Öyle hoş.
<laughs> Lan maymun bir dur. Ulan beni ezecek.
Öyle Allah belanı versin bunu böyle.
<laughs> Araba orada da kanka, burada biri ölmüş. Aha lan aha aha. Dede şunun arkasında, dede şu ağacın arkasında, dede dede. O neydi lan dede, bir şey ezdi de.
Oha dedeye bak.
Aha bunun önünde dede. Bir, iki, üç, sıkarak iniyoruz, sıkarak iniyoruz.
Ha.
İn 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 in. Dede vur. Dur. <laughs> Dede vurdum.
Öyle adamını ettiniz la siz.
Aga be oğlum. Suriye ordusu musunuz lan?
Ne?
Suriye ordusu mu?
Ne oldu? Ne oldu lan?
Bu ne anasını satayım? Suriye orduları ya.
<laughs>
Ya bir an kastırmadan az oğlum bu ne ya? Adamlar alan dışında alana girmek için fişek atmıyor. Alan dışında tank arayıp manyak gibi Suriye ordusunda tankla geziyorlar anasını satayım. E, evde <laughs> ya bu ne ya?
Lan ne oldu kanka?
Suriye orduları. Dört kişiler bir de acımasızlar. İnsan Türk'ü Türk Türk'ü vurur mu lan? <laughs> Ya bir de başımda nöbet tutuyorlar. Tiplere bak. Lan arkadaşlık atsam kabul eder misiniz? Bir dakika dur, I D'nizi yazacağım. Bekle lan. Kalem nerede anasını satayım? Bekle bekle. Oğlum bak inşallah eksi yememişimdir kanka. Amin. Lan nasıl taşıp geçiyorlar?
Ne oluyor lan?
Tiplere bak.
Dede gel buraya dede.
Dur dur.
Heci.
Isıracak dedeyi.
Dede ısıracak bin iste.
Tutuyorum ben dede.
Dede çabuk dede.
Öyle vallahi vururum kadını
Tutuyorum ben.
Ananı avradını.
bak.
Ananı avradını.
Aha onu yapmayacaktın dede.
Ananı avradını.
O ben çıkıyorum buna.
Dede yine.
Bana da vuruyor dede.
<laughs> Dede yine maymun birbirine girdi.
Öyle eşek sıpası. Öyle kaçma buraya gel.
Lan. Dede maymunu korkuttu ananı avradını. Ma
Oha aha, aha maymunu korkuttu.
Hoştu lan.
<laughs>
Dede gel dede. La bir durun ya. Bir oyun oynayacağız. İki kill.
Öyle yoruldum, bir su verin la, o ağacın dibinde içen bir su verin bana.
İnin şuraya. Bir su verin de bir de.
Su yok, hap var.
<laughs> Yayık ayranı verin dedi.
Hap var, su var mı?
Dedeye yayık ayranı verin. Yok ki dede.
Dedeyi su saçtırdın, git dedeye su ver. Hap verdi. O su değil ki.
Barıştınız mı? Barıştınız mı?
Ya hadi öpücük atan bir öp dur.
Aha. Sen de öpücük at. Hah maşallah. Gel dede gidiyor gel. Gel gel.
Böyle bak yanlış yerlere gider fazla atma öpücük.
Dede sür sür dede.
Dede sür dede. Ben de şuraya geçeyim. Dur. Hah tamam Ece sen bin. Ay maşallah mutlu aile tablosu dedeyle.
<laughs>
Tövbe de la.
<laughs> La maymun kurcalama oradaki şeyleri ha, takla atarak sonra.
Oo birinci şahıs al baksana bir.
Ben de ona bakıyorum.
Omuz omuza vermişler.
Ay çok güldük eğlendik ama arkadaşlar dede yetmiş yaşında. Dedenin evlenmeye ihtiyacı varmış bize ya, e, o yüzden video çekiyoruz. Dedenin tanıtımı için. Dedeyle fazla video gelsin derseniz beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayalım. Şöyle bir şey söyleyeceğim arkadaşlar, bir de ebesi ninesi. Dedesi olmayıp da ebesi ninesi olanlar bana Instagram'dan yazsın. Instagram'da burada yazıyor. Dedeye e, yeni taliplerini arıyoruz arkadaşlar, haberiniz olsun. Dedenin altı tane ineği vardı, iki tanesini satmış. Onu baştan konuşacak. altı tane demeyecek. dört tane ineği var, ikisini satıp bilgisayar almış kendine ona göre. Doğru mu dede?
Evet.
Ne bilgisayar aldın sen?
Ben oyuncu bilgisayarı aldım oyuncu.
Oyuncu bilgisayarı. Ulan dedeye bak.
Tabii.
Yürü lan dede. Helal ulan.
Böyle bunun düdüğü yok mu düdüğü?
Yok bunun düdüğü.
Bas bakayım. Bunun düdüğü olmaz dede. Düşmana bunu sessizce gireceksin diyeceğim.
Savaşta düşmana düdük mü basacaksın dede sen neyi plan?
Bunun ne sesi? He. <laughs> Dede senin derdin ne dede?
Böyle konvoy edecektim böyle ben.
Savaş <laughs> Savaşta konyo, konvoy mu edilir? Aa fişek atmışlar dede, fişeğe doğru bassana bir. Ah donuyor. Dede yukarı çık.
Aman aman oyun kasıyor ula.
Ge dedenin iki danalık gaming bilgisayarı kasıyor.
Eyvah.
<laughs>
Dedeyi kandırmışlar. Aha önümüzde dede.
Aa karşıda. Sür sür dede sür sür sür.
Bas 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 bas.
Bas ule dede bas. Bunlar alıp çıkmışlar.
Dah ulan dah.
Sağ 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 dede. Sağ dede.
Dede bas dede. Dede bassana.
Daha oradalar, soldalar dede. Aha.
Dede hadi.
Dede sağdan sıkıyor dede. Aha orada dede.
Dede. Bas bas dede, daha sonu mu bu?
Dede burada dede. Dede burada. Da, dede dur.
Dede dur burada dede. Aa, durma dede.
Dede dur. Dede dur. Dede dur.
Dur dede.
Dede dur. Dede dur. Vur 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 vur. Tamam ben iyiyim, ben iyiyim, ben iyiyim, ben iyiyim. Aldınız mı orayı? Dede bana bir su çal dede. Dedemin ellerinden öperim lan, nasıl kaldırıyor bakalım. Vay maşallahım var, kurban olduğumun adamı.
Heci önüme geç lan, nereye gidiyorsun? Ulan Heci.
<laughs> Evet arkadaşlar burada bir zayiatla cinnah gitti. Vah canım cinnaha bak ya. Anana avradını Heci beni bir kaldır lan. Lan Heci beni kaldıracaksın. Ne güç basıyorsun? Dede beni bir kaldır dede, bunlar basacaklar.
Böyle kaldırsın maymun.
Lan <laughs>
Böyle eşek sıpasını bak ula.
Tamam biri gitti. Biri burada.
Aha dede patlattı.
Dedeye bak maşallahım var dede. Aa ben düştüm ya. Çok açıktayım ben.
Eyvah.
Eyvah beni yediler dede.
Dede.
Öyle nerede bu cavur?
Burada gel dede, buraya gel. Buraya gel tutan. Gel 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 gel. Heciye gidecek hemen geri. Ulan ya. Kaldırın kaldırın, sol gel dede. Acele etme dur.
Watch out!
Acele etme gel de. Bir şey yapmıyor daha. Ananı avradın, ne yapmıyorsun, bomba atıyor. Dede vur, dede vur. Dede çok, dedeye bak maşallahım var ula dede, elinden öpeyim maşallah valla. Dede hemen. <laughs>
Öyle eşek sıpası.
Dede, dede yardım diyor, dede koş heciye. Dede hey.
Öyle nerede o maymun?
Maymuna koş dede. Dede bizi kurtarıyor, yemin ederim oynuyor la.
Yardım!
Tövbeler olsun gidiyor maymun. Geldim dur bakalım dur dur.
<laughs> Nasıl gidiyor?
Yardım!
Tut dede tut, yazıktır, günahtır ya.
Eyvah ben ölüyorum eyvah.
<laughs>
<laughs>
Öyle sıçalım bana.
Dede hayır dur dede, dede bas bir şey dede. La dede düştü, eşi düştü.
Tamam kurtuldum kurtuldum.
Düşmedi düşmedi düşmedi.
Kurtuldun, alana gel la, gözünü seveyim dede, gel hele, ne oynuyor sabahtan beri ya.
Öyle ciğerim soldu la gaz yutu yuta.
<laughs>
Çenem ağrıdı ya.
Su verin bakalım beni bir tane zemzem.
Al dede al al al. Al al ne kadar istiyorsan al. Reis al heci.
Bak çal bu. Öyle oldu cebine kattı la maymun.
Maymun al. Al burada da var dede, onu da al. Maymun heci gelleme lan adamı.
Malzemeler bende.
Zaten adam bizi bir ha...
Öyle ayak düşme la.
Aya... <laughs> Anası kaç doğumluydun dede sen? yetmiş ise Enes kaç ödüyor? Hesapla bakayım bir.
yetmiş ise güzel matematik dayanmaş, dayanışmasına göre kırk doğumlu.
Senin matematik hocanın Allah belasını versin.
Öyle senin okuduğun mektebin a**am ben.
Marked a location.
<laughs>
<laughs> Ne senin bu bıyıklar sarı sarı ne öyle ya?
Aha o ne lan? Adam var lan, adam var lan, adam var lan.
Düşman görüldü.
Ne oluyor oğlum? Dede bunlar sana zıplıyorlar. Dur dede.
Hani.
Dedeye zıplıyorlar dedeye. Yoksa ebeyi mi getirdiler?
Hayır, karşıya zıplıyor.
Kime? Vallahi de.
Vurmasınlar. Karşı tarafa doğru zıplıyorlar. Ben öyle gördüm.
Aynen. Abi abi karşıya zıplıyor bunlar. Dur dede, bir tane headshot atacağım şuna. Attım dede. Vurdum bir tane. Dedene tavukla. Vur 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 dede vur. Vur dede vur. Onlar başka yere zıplıyor. Aha bak onlar da vurdular. Ya başka yere zıplıyor. Arap var abi. Arap takım var. Orada takım var, takım var. Uf dedeme bak la. Tekten gelmiş vallahi, nasıl değmiyor ya bu. Ule dede ben gidiyorum dede.
Dur ula beni bekle. Maymunu bırak beni burada.
Maymun yo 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 gel gel gel. Bu tarafa gel dede.
Aa, dedeye vuruyorlar.
Nereden vuruyor?
Abi benim niye H S'm gitmedi? Hakkımı yiyor P U B G. Allah'ım. Daha göster. Bu sefer gitti o kafa. Ora mı gösterecek?
İnternet Explorer gibisin. Bir saat sonra bakıyorsun adama.
Bu arada donuyor. Dikkatli olun da dede. Dedemi yedirmeyek. Şu zamanlara kadar girersek onların lootunu alırız abi.
Ben dede iki dakika önce bir şey sordum. Dede senin bu bıyıklar ne?
Ha?
Senin bıyıklar niye bu kadar sarı? Uçları, önleri sarı bir de.
İçtim sigara viston, gürsün gürsün baston.
<laughs> La dede.
<laughs>
Arka vurdu ya. Ya dede baston girdi ya.
Eyvah, seni mi girdi la o baston?
<laughs> Dede çekti vallahi. Kulleyi. Ananı avradını dedeye bak dede, adamsın dede.
Öl maymun valla. Maymun gir maymun gel buraya.
Helal dede, devam. Dedeye bak, Allah belamı versin, zıplıyor. Ananı avradını dede vallahi yedi. Arap bukucu dedeme bak la.
Ula kemiğini kırarım onun ben.
<laughs> Aa. Vay be, dedemi yediler la.
Öyle yediler la bize.
Tüh. Ee, evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Dede eline sağlık dede.
Eyvallah yeğenim.
Beğensinler mi videoyu?
Bu yaşına bakalım.